Oğlum onlar zaten Müslüman değil. Ne Mevlana ne Şems Müslüman değil. Tasavvuf İslam değildir. Alakası yoktur. Ezoterik, mistik bir dindir. Hala Mevlana'nın, Şems'in, Şeyh bilmem kimin, Gavs bilmem kimin, Kutup bilmem kimin yaptığını İslam'dan bilmeyin. Onların dinleri farklı. Tasavvuf farklı bir din. Bir İslam yorumudur. Değildir. Bambaşka bir dindir. Ben çok agresifleştim. Niye böyle oldum? Dur bir sakinleşeyim ben. Mevlana'nın şekeri bile iyi değil. Evet. Mev- ne kadar Mevlana pide varsa hepsi kötü. <laughs> Tasavvufun çıktığı ülkeler Hindistan, Pakistan gibi ülkeler ve durumları ortada tabii ki. Özellikle Cübbeli Ahmet cemaatinin, İsmail Ağa cemaatinin tapındığı İmam Rabbani en büyük şeyhleridir. yetmiş bin evliyanın reisi der İmam Rabbani için. İmam Rabbani bir Hintlidir. Ahmet Sirhindi esas adı. Ve mektubatlarını okuyun. Bildiğin Hinduizmin izlerini göz- görüyorsun. Bir kutup tarifi var. Kutup işte ulu, yüce bir kişi. Abi bildiğin hani nuruyla etrafı aydınlatır falan diyor. Bildiğin ışık tanrısı. Tamam mı? Hani yok denizleri kontrol eder falan, deniz tanrısı falan. Bunun gibi. Bayağı yamamışlar oradaki politeizmi, tevhid inancına. Tasavvuf kadar sinsi bir inanç yok İslam'ın çevresinde. Selefi dediğin adamlar gelir kafanı keser ama ne olduğu bellidir. Tamam mı? Evet böyle inanıyorum ne var diye savunur pisliğini. Tasavvufçu sinsidir. Tasavvufa olumlu yaklaşan hiç kimseden de adam çıktığı görülmemiştir. İstisnasını da görmedim. Gazali huzuru tasavvufta bulmuş hacı. Aferin ona. Gazali huzuru Path of Exile oynamakta da bulabilirdi. Hak yol Path of Exile mı oluyor? Huzur mu kriterimiz? Bir gerçek can da acıtabilir. Gazali, bunu tekrar söyleyeyim. İmam Rabbani'ymiş, Mevlana'ymış. Bu gibi mistik, ooo, ne dediği belli olmayan akılsız heriflerle bir tutmam. Gazali bir filozoftur da aynı zamanda. Ama tasavvufa meyletmiştir. Süleymaniye medreselerinin başı olduğu dönemde, baş müderrisi olduğu dönemde üstünlüğü tasavvuf ehline vermiştir. Ve ana akım o andan itibaren akılcı mutezile değil, öyle bir takım sallayan, uçan kaçan kerametlere, velilere, evliyalara inanan tasavvuf ehli olmuştur. Gazali'nin en büyük kazığı budur. Kendisi diğerleri kadar leş bir adam olmayabilir ama büyük kazık atmıştır. Sırf tevatür arkadaşlar. İnsanların çoğunun inancı sırf tevatür. Ha, tevatüre uymayıp ya da tevatüre işine geldiği ya da olması gerektiği yerde uyduğun, ayıklayıcı olduğun zamanda bile doğruya ulaşacağının bir garantisi yok. Ama sırf tevatüre uyarak doğruya ulaşamayacağın çok bariz bir şey. Senden önce yaşamış her şey doğru olabilir mi lan? Hepsini devam ettirmeye çalışıyorsun. Seçilmiş kişi misin sen? Doğruların üstüne doğmuşsun. O anlamda dememiştir diyorlar. Evet, o ben kafayı yiyorum zaten onlar öyle deyince. Adam Allah'la şakalaşıyor, elense çekiyor Allah'a. Ne haber lan diyor. Bu diyor Allah'la şakalaşıyor Allah aşkından. Yani adamların eşcinsel olup olmadığı beni hiç ilgilendirmiyor. İnanın.
Ne kitabımda ne de bir, bir, bir satır yazımda oradan vurmuşumdur. Ona hiç girmedim. Beni itikatları bağlar. Yaptıkları pislikler beni bağlamaz. En nihayetinde ben de içip sıçan bir adamım. Ben fikirlerine bakarım adam. Abi transım ama en sevdiğim insansın. Bir de Kürdistan tayfanın nokta nokta diyorum şuradan. İşte adam gibi adam bir trans.